Mustafa Kemal otuz Ekim bin dokuz yüz on sekiz Mondros Mütarekesi'ni duyar duymaz bütün felaketlere rağmen ben Türk'ün sesini işittirebileceği kanaatindeyim. Bu yolda işe başladım demişti. on üç Kasım bin dokuz yüz on sekizde Adana treninden inip Haydarpaşa rıhtımına ayak basınca karşısındaki tablo içler acısıydı. Düşman donanması bayraklarını açarak İstanbul'a girmişti. Sahiller Levantenlerin sarhoş çığlıklarıyla, Palikarya'nın meydan okumasıyla çınlıyordu. Bu kahredici manzara karşısında bile ürkmedi ve dedi ki, geldikleri gibi giderler. Çok şükür gün geldi, aynen dediği gibi oldu. Tutsak alınmış Anadolu'yu milletiyle tek nefes olarak ve emsalsiz bir kurtuluş mücadelesiyle Haçlı bakiyelerinden birer birer temizledi, bağımsızlığımızı kazandırdı. Biliyordu ki esir düşmüş insan yürüyen ıstıraptır. Bunu kabullenmedi, istilayı reddetti, zillete rıza göstermedi. Bu maksatla da yüz üç yıl önce Samsun'a çıktı, sönmeyecek meşaleyi tutuşturdu. Anadolu'ya taşınan bağımsızlık ülküsü ve mücadele azmi önce Havza'da alevlendi, Amasya'da körüklendi, Erzurum'dan yayıldı ve Sivas'tan tüm vatan satına yankı buldu. Türk milleti onun liderliğinde hürriyetini zincire vurmak isteyen zalim tutkulara karşı amansız ve acımasız bir savaş verdi. Bu savaş haklıydı, haysiyetliydi ve meşruydu. Bilinsin ki yüz üç yıl önce Türk milleti etnik topluluklar koleksiyonu olsun diye Samsun'a çıkmadı. yüz üç yıl önce etnik ve mezhepsel aidiyetler millet bilincinin önüne geçsin diye ilk adım atılmadı. Samsun'a Türk milletinin namus ve şerefini kurtarmak, kimseye muhtaç olmadan var olabilmesini sağlamak ve sağlama almak için ayak basıldı. Ne kadar övünsek azdır ve ne kadar gururlansak yetersizdir.